Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bu devirde en değerli şey sizi seven insanlara rastlamaktır. Sizi seven insanlara sahip olmaktır. Lütfen onların kıymetini bilin. Herkes bir şekilde şikayet halinde. O şöyle yapıyor, bu böyle yapıyor, işte devir değişti, insanlar böyle oldu. Bunun tek sebebi sevgisizliktir. Lütfen size değer veren insanların kıymetini bilin. Zaman zaman yorucu da olsalar, negatife düşseler de siz onları yükseltin, yardımcı olun, değer verin. Bunlar evlatlarımız, komşularımız, annemiz, babamız, dostlarımız, arkadaşımız, kardeşten öte can dostlarımız da olabilir, yorucu da olabilirler. Ama bu devirdeki en büyük servet onların farkında olmak ve onlara değer vermektir. Onlara zaman ayırmaktır. Yani bunun dışında insanı kıymetli gösterecek ne olabilir? Kıymetli hissettirecek ne olabilir arkadaşlar? Bütün her şey onaylanma arzusuyla eşdeğer artık günümüzde. Onaylanmanın en güzel yeri, en güzel mecrası sevdiğiniz kişinin gözlerinde size olan değeri fark etmek. Bunun için emek harcamanız gerekiyor. Hatalarıyla, yorucu halleriyle, onları oldukları halleriyle kabul etmek, anlamak, anlamak gerekiyor, zaman harcamak gerekiyor. En ufak bir arızada kaçmamak gerekiyor. Değerli şeyleri bırakmayın lütfen. Yarın daha çok geç olabilir. Bugünden, şimdiden değerli olanların kıymetini bilin. Eğer bu kıymetin de farkındaysanız siz de büyük bir servete sahipsiniz. Kalbiniz, vicdanınız var demektir ve siz yaşıyorsunuz demektir.